Bugün sizlerle dolabımı toplayacağız ve giymediğim kıyafetlerimi ayırıp dolap uygulamasına yükleyeceğiz beraber. Hatta Instagram'da da söylemiştim. Altına yorum atanlardan, yani hangi kıyafeti istediğini yorum yazanlardan birkaç kişiyi seçip onlara hediye edeceğim. Diğerleriniz de dolap hesabımdan girip alabilirsiniz. Uygun fiyatlı koymaya çalışacağım. Başlayalım. Zor bir süreç şu an. Bunların hepsini buraya atacağım arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle, bu oda 1,5 senedir, 2 senedir asla yerleşilmedi. Yani bir tek dolap yerleşik. Şuralarda bir şeyler var, buralarda full koliler, kolilerin içleri dolu. Biz sadece buraya odaklanalım lütfen. Şimdi başlıyoruz. Nereden başlayalım? Acaba raf raf mı boşaltıp gitsem? Bence öyle daha mantıklı. Bu arada şurası da var. Fena durumda. Bence kotlardan başlayalım. Çünkü diğer türlü bunun altından çok zor kalkabilirim gibi hissettim çünkü. O çorap çıktı. Ya normalde dolabımın dağınık olmasına asla katlanamam. Ama böyle bir haftadır, 2 haftadır falan zaten işte video çekeceğim falan filan diye erteleye erteleye bu hale getirdim. Aferin bana. Evet, şöyle bir pantolonum var. Etiketli bir şekilde duruyor. Bunu dolaba koymaya karar verdim şu an. Ya bu arada hiçbirini beğenmediğim için falan da değil yani. Ben böyle kendime zaten çok zor kıyafet yakıştırıyorum. Gerçekten bu abartısız. Bunu yakın arkadaşlarım da biliyor zaten. Özellikle de pantolon konusunda inanılmaz takıntılıyım. Yani yakıştıramıyorum kendime. O yüzden bu pantolonu mesela çok beğendim. Rengi inanılmaz güzel ama giydiğim zaman kendimi içinde rahat hissedemiyorum. Tam olarak aradığım şey buydu, evet. Rahat hissedememek. Şöyle bir pantolonum var. Bunu çok seviyorum ya. Şu arkasında falan şöyle detayı var. Yazın falan da bunu giyerim. Yakıştırıyorum bunu kendime. Bu şekilde gidersem daha kolay olur gibi. Ama bu video kaç dakika sürecek peki ya böyle? Şimdi şöyle, bu pantolonu, jean'i çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Bunun kot rengi de var bende. Ama ya ben kilo aldım bunları aldıktan sonra ya da bazen çok sıcakta yıkadığım için, yüksek ısıda yıkadığım için çekmiş olabilirler. Ama o kadar çok seviyorum ki ve kendime yakıştırdığım, en çok yakıştırdıklarımdan biri bu ikili olduğu için bunları şimdilik izin vereceğim kalmalarına. Belki bir iki kilo veririm. Bunu söylediğime hiç inanamadım. Ama eğer bu videodan sonra da giymezsem uzun bir süre anlayın ki size gelecek. Bu jeanlerde şöyle bir de hepsini aynı yönde katlama gibi bir takıntım var. O yüzden bu durum gerçekten biraz uzun sürecek. Şöyle bir tane bol paça var. Bunu da seviyorum. Bu çok şey çıkacak bu arada. Şu an çıkmadı diye şey yapmayın. Bir sürü şey çıkacak, verilecek. Bunu da koy. Hatta bunu şuraya koyalım.
Renkleri eşit olsun. Şunu yeni aldım. Daha bir kere bile giymedim. Etiketini koparttım çünkü bir an giymek için şey yaptım. H&M'den almıştım bunu. Sonra tam evden çıkacağım ve yine kendimi içinde rahat hissetmedim ve dedim ki bu benim takipçilerimden birine çok yakışacaktır. Arkadaşlar hiç giymedim gerçekten. Etiketi yok ama bunu aldırmayın. Bunu da size çok yakışacağını düşünerek buraya kaldırıyorum. Bir tane siyah jean dolapta bulunmalı. O jean bu jean. O yüzden bunu da sevdiğim için. Ya sevdiğim için derken yanlış oluyor. Diğerlerini sevmediğim için değil. Tekrar söylüyorum. Kendimi içinde rahat hissettiğim için. Evet. Şöyle bir tane Zara'dan almıştım bunu. Mom jean ve yani inanılmaz güzel. Gerçekten inanılmaz güzel. Giyer miyim? 2 senedir dolabımda duruyor ve hiç giymedim. Vermeye kıyamadıklarımdan bir tanesi bu ama yani demek ki giysem ben bunu 2 senedir dolabımda boş boş durmazdı ve ben bunu giyerdim. Evet. Sizin olmaya hak kazandı. Şu çift renkli jeanim. Bunu seviyorum bayağı. Bunu da bir süre daha dolabımda tutmaya izin veriyorum. Arkadaşlar bu, bakın şimdi sorun bende mi? Bu Mila'nın en çok satan jeaniymiş. Bunun kot rengi vardı hatta. Onu da almıştım. Onu yani imkanı yok. Herkes deli gibi övdü. İşte bu kadar güzel jean olamaz. Bu ne harika. Zara jeanlerinden daha güzel falan. Jean'i aldım, giydim ve dedim ki abartmıyorum, iğrenç durdu. İğrenç. Kendime hiç yakıştıramadım ve direkt arkadaşıma verdim. O da çok beğendi. Herkes çok beğendi. Alan herkes çok beğenmiş. İnanılmaz bir beğeni var. Dedim ki belki kot açık renk olduğu için bana yakışmamıştır falan diye düşündüm. Bu rengini aldım. Bunu da herkes çok beğenmiş. Sorun bana beğendim mi? Hayır. Bu da sizin olsun. Şu şey olanlar, paçası yırtmaçlı olanlar, yani kesin biliyorsunuzdur zaten bunu. Herkesin aşık olduğu o jean. Ne kadar takıntılı olduğumu bu konuda anlayın işte. Hiç beğenmedim yani, hiç yakıştırmadım kendime. İkna olmuşsunuzdur diye <laughs> düşünüyorum yakıştırmadığıma. Şöyle bir tane kahverengi bol paça var. Bunu seviyorum. Şanslı bir jean. Bana yakıştığı için kendini şanslı hissetmeli. Şunu da şöyle koyalım. Sonra böyle bir tane İspanyol paça var. Bu da böyle geceleri dışarı çıktığımda falan benim kurtarıcı parçalarımdan biri oldu. Direkt üzerine bir bluz. Hop, hazırım. Evet, şunu geçen gün size göstermiştim. Bakın bunun linklerini bırakacağım bu arada. Hepsi cinlerimin hepsi Mila bu arada neredeyse. Ben Mila'nın cinlerine bayılıyorum. Kalıpları çok iyi. Bu da öyle. Altına böyle Mila olanların hepsini, uygun fiyatlıların hepsini linkine bırakırım. İsterseniz benim dolap hesabımdan, isterseniz Trendyol'dan alın. Bunu da böyle koydum. Bence bu arada biraz şey yapacağım. Bir influencer'a göre bence çok da fazla jeanim yok. Yani çünkü sürekli böyle bir alma durumu falan olduğu için, ama şöyle bir şey var. Ben dolaptan çok sattım ya.
Evet, dolap hesabından bayağı bir şeyimi sattım daha önce de. Şöyle bir tane, bunu çok seviyorum. H&M'den yeni aldım. Bu yeni favori parçalarımdan. Bir kargo pantolonum yoktu zaten. Kargo jean, o yüzden. Bu da okey. Ya şu durum çok sinirimi bozuyor ya. Bunları yani nasıl yapacağım ki bilmiyorum. Bakın Mila'dan şöyle bir tane beyaz pantolon almıştım geçen sene. Bunu çok seviyorum. Geçen yaz giymemiştim ama buna bu yaz bir şans vereceğim ya. Güzel çünkü. Nereye koyayım bunu? Şöyle koyayım. Çok alakasız oldu. Burası renkliler gibi olsun. Bu tulumum. Dolabımdaki en sevdiğim parça olmaya hak kazandı bu tulum. İnanılmaz aşığım buna. Ve bunun bedenleri falan da asla şey olmuyor. Bunu da şöyle koyacağım. Şimdi şunlar var. Bunları zaten ne kadar sevdiğimi ve size ne kadar önerdiğimi biliyorsunuz. Bunun bedenleri gelmemişti. Hala daha yok. Ama ben bunun şöyle olanını aldım. Bunun hala vardı. Varsa yine eklerim. Zaten bu diğerinden daha güzel çünkü boyu daha uzun, beli daha yüksek falan. Ben daha çok beğendim. Bunları da şuraya mı koysam? Nereye koyacağım şimdi ben bunları? Bunlar bir şimdilik dursun. Bir de şöyle kahverengi var düz. Bunlar hem yazın, ha gerçi yazın giyilmez ya kalın kumaş. Olsun, baharda ve kışın kurtarıcı parçalar. Seviyorum. Bir de şöyle bir tane deri pantolonum var. Bu da her dolapta bir tane deri pantolon bulunmalı düşüncesiyle var olan ve sevdiğim, kendime de yakıştırdığım bir deri pantolon. Bunu şöyle şuraya koyacağım şimdilik. Evet, jeanlerimiz bitti. Burayı yapalım bence önce. Çok zor. Ya bu pantolonları hiç çıkartmayacağım bile çünkü bunlar dursun. Yazlıklar ve bir noktada yazın buna karar veririm gibi. Belki bu videonun ikisini çekeriz. Bu yeleğimi de çok seviyorum. Yelek giymeye aşığım zaten biliyorsunuz. O yüzden bunlara hiç dokunmayacağım. Bu şurada dursun. Burada da tulum, gömlek, bu da dursun. Buranın görüntüsü çok dağınık olacak ama yapacak pek de bir şeyim yok gibi. Şu anlık en azından. Gömlek aşığı olduğum için tabii ki bir sürü gömlek var. Elbise. Şöyle bir tane gömleğim var. Kısa kollu. Bu da sizin olsun. Bir şey diyeceğim. Şu an hoşuma gitti çünkü burayı boşaltmak katlamaktan çok daha zor. Oradan çok bir şey çıkmadı. Bir de şöyle bir tane elbisem var. Mila'dan almıştım. Bunu ben çok giydim. Ama güzel baktım. Kötü bir şey <laughs> yok. Çok giydim deyince şey olmasın. Şöyle fotoğrafını falan koyarım zaten dolaba, anlarsınız. Hem şu beli açık olan hem de tek kolu olmayan elbise bu. Bunu ben yeteri kadar giydiğimi düşünüyorum. Siz giyin. Size de çok yakışacağına eminim. Evet, şu üst var. Üst tarafta. Bu dolap düzenleme videosu olduğuna emin miyiz bunun? Çünkü ben çok fazla bunu başaramayacağım gibi. Ya şöyle hemen bahanelerle orayı toplamayı da. Gözlüğüm nerede?
Gözümün olmadığını fark ettim kameraya bakarken. Hemen gözlüğüm de pis. Ya yukarıda berelerim ve şapkalarım falan var. Kalsınlar bence. Yan taraf daha ilgi çekici ve yorucu olacak zaten. Şunları da şimdilik şuraya koyayım. Bu tarafı kapatıyorum bakın. Kapatıyorum şimdilik. Belki geri döneriz. Burası biraz ters gibi olacak ama buradan önce şu kazakların olduğu şeyi bir boşaltıp öne geleyim. Burada ayırırım, sonra yerleştiririm oraya. Çok fazla var. Benim için çok fazla gerçekten. Belki yani aslında çok da fazla yok ama bana gerçekten fazla, içim darlandı şu an. Şimdi bu hırka çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Giydim, bir kere giydim. Gördünüz zaten fotoğrafımı Instagram'da görebilirsiniz. Çok beğenildi bu hırka. İnanılmaz çok beğenildi hatta ve tükenmiş. Dedim ki ben bunu giydim zaten. Takipçilerimden bir tanesi de giyebilsin. Evet, çok beğendiniz bunu. O yüzden bunu da dolaba ayırıyorum. Şöyle bir tane siyah kazak var. Daha geçen gün giydim bir kere. Ya hep evde 3 tane hayvan olduğu için hep çok tüy var her yerde. Ben elimden geldiğince dolap kargolarını verirken onları tüy toplayıcıyla falan toplamaya çalışıyorum. Ama bazen gerçekten 3 hayvanla yaşıyor olmanın zorluğunu yaşayanlarınız varsa bilir. Önüne geçemiyorum arkadaşlar. Eğer böyle tüylü falan gelen olursa şimdiden özür diliyorum bunun için. Dediğim gibi ben elimden geldiğince temizlemeye çalışacağım yine. Şöyle bir tane kazak var. Bunu da veriyorum. Şöyle bir tane süeter var. Bu süeteri çok seviyorum. Bir kere giydim aslında ama süeter giymeyi seviyorum. Ya kolsuz böyle yelek süeter falan giymeyi sevdiğim için o bir kalsın. Bu da aynı şekilde hırka ve süeter gibi bir şey. Bunu da bir kere giydim. Tekrar giyecek miyim bilmiyorum ama bu da bir kalsın. Şu hırka var. Bu takımı çok sevmiştiniz. Bunun altı nerede acaba ya? Bunun altını bulacağım. Kirli de olabilir o belki. Bunu da takım olarak koyuyorum dolaba altıyla beraber. Bu da sizin olsun. Şöyle bir tane hırka var. O az önce koyduğum siyahın hırkası. Bunu giyerim diye düşünerekten bunu ayırıyorum. Bunu ölene kadar saklayacağım. Çocuğum olsun, çocuğuma da giydireceğim. O yüzden bu da aynı şekilde, bunu da çok seviyorum ve bunu da çok <laughs> beğendiniz ama bu da tükenmiş ve ben buna aşık olmuştum. O yüzden aşık olunca kolay kolay kopamıyorum da. Maalesef. Bana biraz daha izin verin. Sonra size veririm. Bu var. Bunu çok beğendim aslında ama hiç giymedim. Etiketi de duruyor. Kalsın bakalım. Belki denemedim çünkü. Hani belki deneyince severim. Bu da dursun. Dostlar. Şunu çok beğendim ben. Şöyle önünde şöyle kapıyorsunuz şurasını. Çok güzel. Etiketini koparttım ama hiç giymedim. Sadece size linklemek için giymiştim. Yani çok beğendim ama kendime bir yakıştıramadım bunu ya. Bu da sizin olsun. Yakıştıramadım yani. Evet, ne yalan söyleyeyim. Çok güzel ama bu hırka yine çok güzel. Herkesin çok beğendiği. Ama Nursu'nun yine kendine yakıştıramadığı bu hırka.
Evet, bunu da size bırakıyorum. Hiçbir şeyim kalmadı bu arada. Gerçekten hiçbir şeyim kalmadı. Bunu biraz düşüneceğim. Videodan sonra bir deneyeceğim bakayım. Duruma göre sonra ekleyip eklememeye karar vereceğim buna. Bu hırka. Bunu ben Beşiktaş'ta yaşarken Beşiktaş pazarından almıştım. Vintage'da bir tane amca vardı ve inanılmaz güzel şeyler satıyordu. Don'un hırkası bu. Çok seviyorum bu hırkayı. Bu hırkayı. Evet, doğru söyledim. Bu benimle gelecek çok uzun bir süre. Şunu size linklemiştim ve bunu 27 liraya falan düşmüştü. Deli gibi yırtındım. Ne olur alın, ne olur alın diye. Tükenmiş. Bir daha gelmeyebilir. Harika bir şey bu. Bunu da bir süre giyeceğim gibi. Şurada dursun şurada. Ben şimdi bunları buraya katlıyorum. En son şey yapacağım. Oraya koyarım. Hani kalkıp sürekli yerleştirip durmayayım diye. Şunu aldım. Bu da henüz etiketiyle duruyor. Giymedim ama bunu giyerim. Bunu yazın akşamları falan da giyerim. Tatile matile gittiğimde akşamları orada da güzel olur. Ve bronz tene bayağı güzel olur diye düşünüyorum. Gösterdiğim her şey Mila arkadaşlar. Gerçekten. Çünkü bu sene şöyle bir şey düşündüm. Yani şu an gözüküyor muyum bilmiyorum. O kadar pahalı ki her şey. Yani o kadar pahalı ki bir pantolon, bir jean nasıl 450-500 lira olabilir? Yarım milyar ya. Ya nasıl mümkün olabilir? Mila'dan 90 liraya 100 liraya falan alıyordum. O yüzden hep oradan aldım ve güzeldi de gerçekten. Şu an Mila da gerçekten 230 lira falan oldu ama o bile piyasanın uygunu şu an. Ne yapabiliriz yani gerçekten. O yüzden elimizden geldiğince giymediklerimizi bu şekilde değerlendirmek mantıklı gibi. Bu kazak değil. Kazaklarım bitmiş. Okey, tişörtlere geçtim şu an. Tişörtlerde de bakalım çıkar mı bir şeyler. Bunu seviyorum bayağı. Şöyle tişörtlerde, ya tişörtte de gerçi giydiğimi giyiyorum. Giymediğimde böyle biraz kötü olduğu için giymiyorum artık. O yüzden yani eskidiği için. O yüzden onları da size vermenin hiçbir anlamı yok asla. Hani eskimiş bir şeyi gerek yok. O yüzden bunları da tişörtlerimden galiba ayıramayacağım. Onları direkt hızlı hızlı koyacağım şöyle. Şunu da kazak değil ama onlarla beraber koyabilirim. Bunu da seviyorum ve bunun da stokları bitmiş. Ben son anda yakalamıştım. Ben çizgili şeyleri çok seviyorum zaten. O yüzden bunu da... Oh, ne güzel kokuyor. Şöyle ayırayım. Bu tişörtüm easy. Çok güzel. Bunun stokları varsa bakın. Tişört gerçekten favori tişörtüm. Bunun stokları varsa bunu size linkleyeceğim. Bunu kesin alın çünkü ben bunu veremem. Çünkü Berkay sanırım bunun stoklarının yenilenmeyeceğini söylemişti. Varsa şu an linkleyeceğim. Çok seviyorum. Hem çizgili hem oversize. Mümkün değil, kopamam. Sonra şu beyaz hepinizin deli gibi sorduğu parmak detaylı kısa bluzum. Bunu ben Beyoğlu'ndan almıştım. Çok seviyorum. Kurtarıcım bu benim gerçekten. Her şeyle, her şeyin içine, her şeyle bunu giyiyorum.
Yes, şimdi bunları, şu tişörtleri direkt olduğu gibi. Ben de diğer böyle çoğu dolap düzenleyen insanlar gibi aslında hepsini renk renk ayırmayı çok isterdim ama o kadar alanım olmadığı için maalesef böyle sığdırmak zorundayım. Tekrar yerleri değişecek gibi. Şimdi sweatshirtleri indiriyorum. Yerimizi alalım. Şöyle bir tane sweatshirt'üm var kapşonlu. Hiç giymedim. Hiç, hiç, hiç giymedim. Size ayırıyorum. Bu deli gibi sorulan. Bu da Beyoğlu'ndan aldım bu arada. Çok giyiyorum. Zaten sürekli siz de üstümde görüyorsunuzdur. Giymeye de devam edeceğim şeylerden bir tanesi. Onu da şöyle koyuyorum. İzlerim. Bakın şimdi sweatshirtlerimde göreceksiniz. En güzel sweatshirtlerim hep babamın dolabından aldıklarım. Bu mesela inanılmaz. Hepsi vintage ve gerçekten Türkiye'de yok. Adam inanılmaz zevkli bu konuda. Kalıpları falan o kadar güzel oluyor ki bunların asla yani gerçekten bulunmuyor o şekilde. Bu hepinizin benden <laughs> en çok istediği, hatta böyle sat bana dediği sweatshirt'üm, kolu yılanlı olan. Ya böyle bazı kıyafetlerimle aramda gerçekten bir bağ var. Bu onlardan bir tanesi. Bunu da birazcık daha bir süre verin bana. Sonra söz veriyorum bunu da ekleyeceğim dolaba. Sweatshirtlerime kıyamadım gibi sanki. <laughs> Öyle oldu gibi. Şu var kısa. Bunu da giydim. Size vermek istiyorum. Bunu biliyorsunuz. İnanılmaz seviyorum. O yüzden bunun böyle kapşon, ben sweatshirt'te kapşonlarda böyle tok duruşu çok seviyorum. Bu tam öyle duruyor. Ve bunu sürekli giyiyorum evde, dışarıda vesaire vesaire. Bu da dursun. Bu video gerçekten dolap düzenleme videosu oluyor mu sizce şu an? Ya peki kışlıklarımı ne zaman kaldırmalıyım? Neyse şimdi şunları bir yerleştireyim şuraya. Sweatshirtlerimin hepsi easy bu arada. Yani çoğu, hepsi demeyeyim de bir 5-6 tanesi easy. Teşekkürler Berkay. Berkay şu an askerde bu arada. <laughs> Şimdi buralarda yine bir şeyler kaldı. Şöyle bir şey var, şu çizgili üst. Bunu da size veriyorum. Bunu da ayırıyorum. Ya bu çok güzel bir şey ama biraz göbeğimi kaslandırırsam o zaman giyebilirim. <laughs> Çünkü o kadar sıktı ki beni. Ama buna bir şans vereceğim. Bunun bahanesiyle belki biraz kaslanırız. Neden olmasın. Evet, şimdi geldik Eşofmanlar ve taytlar. Oh oh, müthiş. Müthiş müthiş. O yılanlının altı bu. Bunu da seviyorum ve giyiyorum. Bunun neden böyle bir şey yapmışım bilmiyorum ama bunun üstünü sattım daha önce dolapta. Oh, çok güzel kokuyor ama bunu <laughs> satmamışım. Sadece üstünü satmışım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bu inanılmaz güzel bir eşofman arkadaşlar. Kalıbı harika. Bunu ayırıyorum satılacaklar arasına ve ya hanginiz bunu alırsa şanslısınız. Şu Mila'nın meşhur, böyle benim en sevdiğim eşofman zaten sürekli size linkliyorum. Gri eşofmanı var ya, bu onun kahverengisi. Kalıbı falan aynı, çok güzel. Ben bunun renginden pek emin olamadım. Belki aranızda severek giyecek olanlarınız vardır. O yüzden bunu da ayırıyorum. Bu arada etiketi de duruyor hala. Gerçekten giymedim. Oh, devrilmeyin. Devrilmeyin. Bu Easy eşofmanım. Bu da aynı şekilde Easy. Bu arada size Berkay'la Easy'den bir hediyemiz olacaktı. Berkay askere gitti, olmadı. Askerden döndükten sonra güzel haberler Easy'den de gelebilir. Bu da onun takımı. Şöyle dursun üst. Şu Mila'nın, bunu biliyorsunuzdur belki, beli şöyle detaylı pantolonu. İnanılmaz rahat. Bunu da size verecekti. Giydim bu arada 2-3 kere falan. Fotoğrafım falan da var. Yine oradan gösterebilirim size. Bakabilirsiniz nasıl durduğuna. Bu Adax'ın en güzel eşofmanları. En sevdiğim eşofmanlar. Sürekli giyiyorum zaten. Bunu da şöyle koyalım. Bu onun siyahı. Bunun laciverti de var ama şu an burada değil. Kirli'de de bu arada bir sürü kıyafet var. Onlar arasından da eğer varsa gösteremediğim, onları yıkadıktan sonra koyarım. Dolap hesabından bulabilirsiniz en kötü. Şu eşofman çok güzel. Giydim de bu arada bir 2-3 kere falan ama boyu benim istediğim gibi değil. Yani bana bir tık kısa oluyor. Kısa olmuyor, tam oluyor ama ben bu bol paça eşofmanlarda biraz uzun böyle yere sürülmesini seviyorum. O yüzden eminim ki bu sizlerden birinize benden daha çok yakışacaktır. Bunu da ayırıyorum. Evet, şu beyaz takım çok güzel bir takım. Bakın gerçekten inanılmaz güzel bir takım. Ama çok garip bir şekilde ben kendime şöyle zaten boğazlı şeyleri yakıştıramıyorum. Hem o yüzden hem de böyle bir takım açık renk falan mı diye bilmedim. Açık renk giyememe gibi bir takıntım var. O yüzden bunu da pek kendime yakıştıramadım ama gerçekten çok güzel. Bunu da size ayırıyorum. İçim böyle o kadar rahatlıyor ki şu an bunları ayırdıkça, inanılmaz gerçekten. <coughs> Çok yaşayayım. Çok yaşamayayım, iyi yaşayayım. Şöyle bir tane alt var ya, bunu sadece ben giyerim. Bununla sadece ben uğraşırım. O yüzden size hiç göstermeyeceğim bile. Beli falan bir anormal, bir garip çünkü. Dursun. Şimdi geldik Tight'lara sanırım. Şöyle bir tane Mila takımım var. Mila'nın tight takımı. Bu gerçekten gördüm de Aleyna ile karantinadaki dans videolarımız falan geliyor. TikTok'a çektiğimiz o zaman ikimiz de bunu giymiştik. Bunu veriyorum. Ayırıyorum yani şu takımı şöyle. Burada tight'lar, bunları ayıracağım. Bunları direkt hızlı hızlı şöyle katlayayım koyayım. Evet, şöyle bir tane tight var. Bunu da hiç giymedim. Sadece bir kere çekim için giymiştim çekimde. Onun dışında hiç giymedim. Bunu da ayırıyorum. Şöyle bir tane siyah korse tight var. Bu beni inanılmaz sıktı. Bakın böyle hani artık hem şöyle yüksek bel hem de korse tight. Böyle sıkılıktan ölmek istiyorsanız bu tight'ı alabilirsiniz. Ben içinde mahvoldum. Onu öyle düşünün yani. Biraz sıkı. Şöyle bir tane siyah tight var. Şurası böyle detaylı falan. Bunu da yine çekimde giymiştim sadece. Bunu da ayırıyorum. Spor tight'ı gibi bunlar daha çok, öyle düşünebilirsiniz. Uf, yaz gelsin ve bir an önce şu tight'ımı giyeyim. Şunun güzelliğine bakın, çok güzel. Bunlar kısa tight'larım. Kısa tight'lar yazın benim kurtarıcım. Yani onlardan değerli yazın çok az bir kıyafetim, giysim vardır. Spor şeyleri. Bu arada şu altı toplarken hiç çekmeyeceğim bile. Orası pijamalar, böyle evlilik şeyler. Hani ya zaten evde giyiyorumdur ya da hani verilmeye ve satılmaya değecek olan şeyler değil. Orayı toplarken çekmeyeceğim o yüzden. Şey yapabiliriz, direkt geçebiliriz orayı. Şöyle bir tane spor şeyi var. Üstü fermuarlı açılıyor sonuna kadar. Bunu da ayırıyorum. Şöyle bir tane kahverengi takım var. Bunu çok beğendim. Yeni yollamışlar bunu. Şöyle takım üstünde de bir tane sweatshirt'ü var aynı renk. Şöyle kısa. Tam benlik gerçekten. Şu takım da spor yaparken falan en sevdiğim takımlardan bir tanesi. Altı şortlu. Şu pantolon gibi olanları da, pantolonlu eşofman tarzı gibi olanları da şurada yer açıldı. Buraya koyabilirim. Şöyle. Ha, bir de şu spor şortu var, tight'lı böyle içi. Bunu da çok seviyorum. Şimdi burası gerçekten abartıymış gerçekten. İnanamıyorum. İnanamıyorum, çok fazla. Şimdi başlıyoruz. Çok zor. Çok zor bir süreç bekliyor beni. Şu var. Bunu seviyorum ve giyiyorum. Giyer miyim? Giyer miyim? Dursun bakalım. Belki yazın falan da giyilir. Bu Mila'nın şu şeyleri, buraları. Bakın arkadaşlar. İnanılmaz kumaş kalitesi, fiyatı falan gerçekten çok güzel. Bunun her renginden alacağım yazın. Çünkü benim en çok giydiğim şeyler bunlar yazın. Şu Mila'dan almıştım bunu. Çok güzel, inanılmaz güzel ama çok Göğsüm açılıyor böyle giydiğimde. Belki büyük geldiği için ya da küçük geldiği için mi bilmiyorum. Bunu ayıracağım ama umarım aynı sorunu yaşamazsınız siz. Ona göre bir fiyat <laughs> vereceğim buna çünkü yani riskli bir ürün bu. Şöyle bir tane var. Bunu dolapta dura dura sararıyor buraları pis gibi. Pis değil, umarım yıkandığında geçerler. Ben şu ne yaka deniliyor buna? Halter yaka mı? Halter mi? Öyle bilmiyorum. Neyse, bunlarla çok fazla rahat edemiyorum. O yüzden Dilvin'im bayağı güzel kumaşı falan. Size ayırıyorum onu da. Şu var. Bunu da giydim. Seviyorum bayağı ama tekrar giyer miyim? Giymem. Gösterebilirsem eğer. Evet, şöyle bir şey. Bunu da ayırıyorum. Bunu da ayırıyorum. Bu da böyle şey, hani şu yanları açık olan çıt çıtlı body'ler var ya, onlardan. Bunu da ayırıyorum size. Aa, ha yok, tamam, tozmuş. Şöyle beyaz bir body. Body mi? Bluz body. Neyse işte onu da ayırdım size. Bu elbise. Bu niye oradaki zaten? Neden yani? Şöyle bir tane tül boğazlı bir şık bir bluz var. Önü böyle büzgülü, içine güzel büstiyer bir şeyle falan giyersiniz. Bunu da size ayırıyorum. Enerjim bitti arkadaşlar. <laughs> Çok yoruldum gerçekten. Bunu da size ayırıyorum. Şöyle bir şey. Yazın da giyilir, kışın da giyilecek bir şey. Siyah, önü açık. Şöyle şey var. Bunu ben bir kere giydim ama ben pek rahat edemedim açıkçası. Biraz açıldı önüm. Ayırıyorum bunu. Rahat edebilir misiniz bilmiyorum ama ayırıyorum. Bakalım belki de içine bir şeyle falan olur mu bilmiyorum ama ayırdım işte. Bunu da şöyle göstereyim. Ayırıyorum. Yaz gelsin ve bir an önce şunu giyeyim istiyorum. Çok güzel. Bunu yeni aldım. Mila'dan yine ve yine. Bunu yazın yine giyerim diye düşünüyorum. Dursun bakalım. Bunu nasıl bir şey olduğunu anlatamam bile size. Böyle karmaşık bir şey. Katlanması da imkansız bir şey. Şöyle koyacağım şuraya. Bu en sevdiğim bluzum gerçekten. Bunun rengine, duruşuna, her şeyine aşığım. Size de göstermiştim zaten çok kez. Bunu da Giyerim kesin. Bunu Mila'dan aldım. Bunu yani şöyle yapayım. Hiç buna kimse para vermesin. Güzel bu arada, bana küçük geldi. Bunu alanlardan böyle birinizin yanına hediye olarak koyarım. Çünkü yani tek başına da bunu satmayayım. Onu ben biriniz, şanslı olan birinize hediye gitsin o. Ha bir de şu Mila'nın spor üstü. Bu da herkes inanılmaz beğendi bunu. İnanılmaz. Zaten Mila'da da beğenisi falan çok fazla. Ben small aldım. Normalde herkes böyle hani kilo boy falan yazmış, small almışlar. Bana bu küçük geldi. Daha olacak olanınıza bunu da koyuyorum. Giyilmedi hiç. Bu da şöyle. Bunlar katlanamaması benim için çok zor şeyler. O yüzden yukarıya sandalyeyle yerleştireceğim bir de hepsini. Yes, şu an bitti burası da. Ben şimdi bunları yerleştireyim. Sonra en son size verilecek olanların ne kadar fazla olduğunu göstereceğim. Bunları şimdi koyup hemen geliyorum. Bir de şimdi şurada da böyle yeni aldığım kıyafetler falan var. Onların arasında şunlar da çıktı. Bunları da size ayırıyorum. Bunları da sadece bir kere çekimde giymiştim. Bu Adidas spor sütyeni, bu da tight. Bunları da ayırıyorum. Bir sürü şey çıktı. Çok mutluyum. Hem sizin adınıza hem kendi adıma gerçekten mutluyum. Bir şey diyeceğim. Şu sweatshirt'ün güzelliğine bakar mısınız? Dün gelmiş bu. Buna aşık oldum. Acilen bunu giymem lazım. Bunu da size göstermek <laughs> istedim. Gidemedim bir türlü. Evet. Şimdi gidiyorum bu sefer. Şöyle bunları yerleştirdim. Buradalar. Bunlar da buradalar. Gayet okey oldu bence. Şurayı hala toplamadım. Bunlar da arkadaşlar dolaba yüklenecek olanlar. Bir sürü şey var gerçekten. Onu bugün yapamayacağım gibi. Yarın falan dolaba da yüklerim. Evet, videonun şu an nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok gerçekten. Umarım olmuştur ve umarım severek giyeceğiniz ve beğeneceğiniz şeyler ayırabilmişimdir. Bu kadardı. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.